Herkese selamlar. Başakşehir Galatasaray maçı öncesi son videomu paylaşmak istedim. Hem muhtemel on bir istihbaratlara dayalı. Artı Rashica ve Icardi'nin Galatasaray'daki geleceğiyle ilgili çok yazılıp çiziliyor. Orada güvendiğim isimlerden duyduklarım ve tabii ki benim tahminim, onları birleştireceğim. Kısa bir yayın olacak. Önce bir Başakşehir maçıyla başlayalım. Evet, Galatasaray Alanya beraberliğinin ardından artık Okan Hoca için ne yazık ki bu cümleyi kullanacağım. Bir Sırat Köprüsü diyebiliriz Karagümrük, Beşiktaş, Başakşehir maçlarına. Nitekim Karagümrük ve Beşiktaş maçlarına alınan altı puan bence Okan Hoca'yı rahatlattı ki çok net şekilde Okan Hoca'ya dayalı bir e, Dünya Kupası arası programı yapıldı. Daha önce ifade etmiştim, takım İstanbul'da bir iki haftaya yakın çalışacak ki Aslantepe'de iki tane de hazırlık maçı organize ediliyor Avrupa'dan gelecek takımlarla. Daha sonrasında bir on günlük yedi on yedi Aralık tarihlerinde bir Antalya kampı, iki artı bir, bir üçüncü hazırlık maçı da Antalya kampında olacak. Ve kamp için şu önemli, Yusuf Demir'i kazanmalı Galatasaray. Son kupa maçında yoktu, sakatlığı vardı ama sakat olmasa da şu an çok hani Okan Hoca'nın takımın Yusuf'tan verim almadığı aşikar, muhakkak Dünya Kupası arasında. Çünkü süreç şöyle, Rashica'yı kazandı Galatasaray, Icardi'yi kazandı. Bir de o rotasyonu siz Mata ile Yusuf'u eklerseniz ön tarafta konfor alanınız çok genişleyecek. E, Ama nispeten artı üçte doğru hamleler yapıldı. Nedir? E, Ön tarafta bir oyuncu artık orada Kerem, Barış Alper, Yunus rekabete girecek. Abdülkerim zaten o olmazsa son kupa maçında gördük. Metehan da olabilir Emin'in yerine ve sol bekte yerli. Şu an ritim yakaladığı için Emre Taşdemir'e devam ediyor Okan Hoca. Başakşehir maçı on biri. Ben Beşiktaş derbisinin on birini bekliyorum. Değişiklik beklemiyorum. Ee, ki zaten e, bu oyuncu grubu Ofspor oynanan kupa maçında dinlendirildi. İşte kalede Muslera, sağ bek e, SachaBoey, stoperler Nelson Abdülkerim, sol bek Emre Taşdemir kadroda yoktu zaten kupada. Orta saha yine bir ikili orta saha Torreira ile Oliveira. Bir kenarda Rashica, diğer kenarda Barış Alper, e, forvet arkası Mertens, forvet Icardi. Barış Alper'in idman performansı iyiymiş. Hani ben şahsen bu kadroyu doğru buluyorum ama hani ben seçsem Kerem benim için her zaman Barış Alper'in önünde olan bir oyuncu. Ama Okan Hoca'nın şimdilik idman performansından da memnun olduğu için yine Beşiktaş derbisi olmaya değişiklik yapmamasını ve Barış Alper'le başlamasını bekliyorum. Muhakkak kulübeden hamleler olacak. Tıpkı Beşiktaş maçında olduğu gibi artık Kerem olur orada. Mitcho, Berkan e, oyunun durumuna e, göre artık oraya orta saha oyuncusu atmanız gerekirse. Gomis, Seferovic iyi sinyaller vermedi tabii ki Ofspor maçında. Bu da gerçek. Yönetim de maça çok önem veriyor. Söylemiştim, ödemelerde aksamalar var. Sürpriz değil, bunu bir e, felaket telalığı değil. Galatasaray'da ben zaten düzenli ödemeye çok şahit olmadım ama işte prim önemli. Beşiktaş maçında bu yapıldı. iki yüz elli bin T L oyuncu başına ilk on bir çıkanlar ve aynı prim Başakşehir maçına da vaat ediliyor. Bu da önemli. Çünkü hem yönetim hem kulüp, hoca, herkes, hatta camia bence bu maçın öneminin farkında. Galatasaray Bir galibiyet çıkartırsa Başakşehir deplasmanında, evet son Hatay maçı üç üç ama o maçın konsantrasyonu, Avrupa dönüşü gelmeleri vesaire e, çok kolay goller yediler. Bir de Volkan Babacan'ın bariz hataları da vardı. Biraz daha hani bu maç daha ciddiye alacak Başakşehir. Bir de büyük takımlarla oynadığı maçları da düşünüyorum. İşte Beşiktaş maçı bir sıfır kazandılar, Fenerbahçe maçı bir sıfır kaybettiler. Çok böyle sıfır sıfırlık oyun oynuyor Başakşehir. Atan alır maçı. Umarım Galatasaray atar, kazanır ve şimdi bir de e, iki tane oyuncu, Rashica ve Icardi'nin durumuna açıklık getireyim. Rashica için ne olursa olsun sezon sonunu bekleyeceğiz. Çünkü Norwich City şu an e, Premier Lig'e çıkma mücadelesi veriyor. Playoff potasındaki asansör takım zaten bir geliyor, bir e, düşüyor. Norwich Premier Lig'deki durumuna göre Rashica kararını verir. Benzer süreci çünkü Jean-Michel Seri'de gördük. Seri'de Galatasaray transfer olduğunda, kiralık geldiğinde on sekiz milyon euroluk opsiyonlardı. Fiyatı çok düştü. Bir Bordeaux'ya gitti. En sonunda zaten serbest kaldı. Şimdi de Hull City'de. Rashica için de acele edilmeyecek. Keşke Galatasaray'da olsa. Çünkü hani demin saydım işte üç tane yerli isim. Barış Alper, Kerem, Yunus. Rashica bunların çok önünde olan bir oyuncu. Sağ çizgide oynar. E, gayet kendi yani bize hep alışırız. Sol ayaklar sağda, sağ ayaklar e, solda oynuyor ama Rashica iki tarafta da oynuyor artı e, çizgiye basıyor. En son bunu ben Garry Rodrigues'te görmüştüm. Tudor sağ e, taraf oynatmıştı. Gomis asistler yapmıştı. Fatih Hoca sola çekmişti. Soldan da sürekli içeri kat edip o Beşiktaş Akhisar maçları şampiyonluk gollerini atmıştı. Rashica'da ikisi de var ama şu an golü yok, asisti var. Hatta şeydeki asist mükemmeldi Alanya maçında. Orada çok ince bir offside'dan e, güme gitti. Ben gol de bekliyorum Rashica'dan en kısa zamanda. E, çok çok e, önemli bir oyuncu Galatasaray'ın formatında ama e, tekrarlayayım, sezon sonu Norwich City Premier Lig'e e, dönerse e, Rashica'yı geri çağırır. Premier Lig'e e, dönemezse orada Galatasaray bence tekrar artı bir yıllık kiralamak için şartlarını zorlar. Bonservisi kolay kolay alınacak bir oyuncu değil. yirmi altı yaşında, Norwich'te daha dört yıl sözleşmesi var e, benim bildiğim. Kolay değil. Icardi'ye gelirse Icardi'de aynı noktadayım. Zaten işte yani Messi'nin belki son Dünya Kupası olacak. Artık hani Icardi için hedef e, bitmez. Bir şekilde oyuncu kendisini Arjantin milli takımına atmanın peşinde bence. Messi ile arasındaki ilişkiler de bence her zaman onun o milli takımdaki e, rütbesini, e, saygınlığını etkiledi, öyle söyleyeyim. E, çok performansa dayalı değildi o tercihler. Nihayetinde Galatasaray'da yeni bir hikaye yazıyor. Yani sahada kafasının e, sahada olmasından çok beni mutlu eden fiziksel açıdan hiçbir e, sıkıntı yok e, Icardi'de. Bunu net şekilde görebiliyoruz. Bir golcü, cezalandırıcı diyebiliriz Icardi'nin oyun stili ama Türkiye Ligi'nde çok rahat sırtı dönük de oynar. Bunu gördük Beşiktaş maçlarında. Hatta Karagümrük maçında da Mertens'e yine çok iyi bir asisti vardı. Mertens değerlendirememişti. Icardi burada goller atmaya devam ederse yani yine döner Avrupa'ya. Paris Saint-Germain olmasın, Avrupa'nın beş majör liginde bence bulur. O transferi de ben çok kolay bulmuyorum ama evet Bu tarz transferler aklıma böyle geçici kiralık e, kim geliyor? Lemina, Nzonzi, Seri, Icardi o sınıfa koymuyorum. Icardi gibi bir oyuncuyu gerekirse bir sene alacaksınız. Böyle faydalanacaksınız. Çünkü Gomis'le Seferovic'le bu sezonun bitemeyeceğini son Off Spor maçında da gördük. Hatta ben tekrarlayayım. Icardi yoksa da e, Mertens bence forvette denenmeli. Gomis her zaman yirmi beş otuz dakika kulübeden e, katkı alabileceğiniz bir isim olarak görüyorum. beş oyuncu kart sınırında onu da belirteyim. İşte Muslera, SachaBoey, e, Torreira ile Oliveira son Beşiktaş maçında gördükleri kartlarla ve Kerem. Bu beş oyuncu da sarı kart görürse Dünya Kupası arası sonrasındaki İstanbulspor maçında e, cezalı duruma düşecekler. E, yani sınırdaki isim sayı, isimler arttı, onu söyleyeyim. Rose Kupa maçında sakatlandı ama Dünya Kupası arasına gelmesi o altı haftalık süre bir altı hafta daha ekleyelim. Muhtemelen dönüş Şubat olur ama pekala bu süreçte siz yedek stoper e, Metehan ve e, Emin Bayram'la idare edebilirsiniz. Sezonu kapamadı. Biraz ucuz yırttı diyebiliriz. Yani Dorukhan sonuçta sezonu kapayan bir oyuncu. Bu tip sakatlıklar dizde e, fena oluyor e, geri dönüş süresi. Son detayda milli takım aday kadrosu açıklandı. Galatasaray'ın aslında hani kötü kadro mühendisinin özeti diyebiliriz. Bir tek aday kadroya Kerem çağrıldı. Neden sadece Kerem çağrıldı? Ben şahsen diyemiyorum. Çünkü hani artı üçte yerli kalitesi Galatasaray'ın e, düşük kaldı. Hani şu anda yabancı serbest olsa zaten Galatasaray maçlara Abdülkerim e, garanti oynar. Onun dışı şüpheliyim Kerem, Barış Alper, e, Yunus'tan ilk on birde olurlar mı olmazlar mı? Bu da bir detay çünkü hani A milli takımın bütün başarılarını hatırlayın işte iki bin iki, iki bin sekiz, iki bin on altı hep o ana çekirdek Galatasaraylı oyunculardan oluşurdu. Hani bu biraz kültür, öyle söyleyeyim. Hani Fenerbahçe nasıl yerli kaleciyle hep mücadele ediyor. Galatasaray'da her zaman altyapısında oyuncu çıkartmıştır. Milli takımı hep desteklemiştir. Bu bir kadro mühendisliğinin bence eksisi diyeyim. Evet, Başakşehir umarım Galatasaray yener. E, maçı takip edeceğim. Maçtan sonra da yayın yapacağım. Umarım derbideki gibi keyifli bir galibiyet yayını yaparım diyorum. Şimdiden herkese iyi hafta sonları dileyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.